Sıkça sorulan sorular termin süresi değişikliği eğitimine hoş geldiniz. Termin süresi gelen siparişin hazırlanarak kargoya teslim edilmesi için gereken süredir. Termin sürelerinizi daha kısa belirleyerek siparişlerinizin müşterilere zamanında ve hızlı gönderilmesini sağlayarak müşteri memnuniyetini arttırabilir, daha fazla müşteriye ulaşarak sipariş sayınızı arttırabilirsiniz. Termin sürenizi dilerseniz satıcı panelinizde ürün yönetimi, ürün listesine gelerek listelenen ürünleriniz içerisinde güncelleme yapmak istediğiniz ürününüzde düzenle butonuna tıklayabilirsiniz. Açılan ürün düzenleme sayfasında aşağıya doğru inerek teslimat tipi alanında yer alan kargoya veriliş süresi içerisinden güncelleme işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. 1-2 iş günü ilgili siparişinizi en geç 2 gün içerisinde hazırlayarak kargoya teslim etmeniz gerektiğini, aynı gün ise gün içerisinde gelen siparişinizi aynı gün içerisinde hazırlayarak kargoya vereceğiniz anlamına gelir. Sipariş yönetimi, siparişler adımında ise üstte yer alan kargo performansları butonuna tıklayarak siparişlerin tahmini teslimat tarihini tespit edebilmek için anlaşmalı olduğunuz kargo firmalarının ortalama teslimat sürelerini aylık olarak inceleyebilirsiniz. Termin süresini güncelleme işlemleri hakkında destek almak için satıcı panelinizin sağ üst köşesinde bulunan Çiçek Sepeti Destek Ekibi, ürün giriş, güncelleme ve onay işlemleri, ürün onay işlemleri hakkında bilgi almak istiyorum alt başlığından taleplerinizi oluşturabilirsiniz. Unutmayın ki zamanında ve gün içerisinde kargoya verilen siparişleriniz müşteriye zamanında teslim edilerek satıcı puanınızın olumlu etkilenmesine ve müşteri deneyiminin en üst seviyeye çıkarılmasına olanak sağlar. Geciken siparişleriniz satıcı puanınızı ve müşteri memnuniyetini olumsuz etkilemektedir. Müşteri memnuniyetinin satıcı puanınızın olumsuz etkilenmemesi ve cezai yaptırım uygulanmaması için siparişlerinizi zamanında kargo firmasına teslim etmelisiniz. Sıkça sorulan sorular termin süresi değişikliği eğitimini tamamladınız.